Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Oyun geliştirme derslerimize zamanlama yani timer ekleme konusuyla devam ediyoruz. Oyunumuzun en son halini ön izleme preview yaptığımız zaman ekranda sağa sola aşağı yukarı hareket eden bir uzay gemimiz, Space tuşuna bastığımız zaman da ateş ediyordu. Yalnız Space tuşuna basılı tutarken veya dokunup çektiğimizde bile onlarca yüzlerce aynı anda ateş yapıyordu. Biz bunu bu şekilde ateş etmesini istemiyoruz. İşte çeyrek saniyede bir, bir saniyede bir ateş etmesini istiyoruz. Bunu yapabilmek için oyunumuza zamanlayıcı eklememiz gerekiyor. Oyunumuzu kapatalım. Şu kodlarımızı biraz ben büyüteyim görebilmemiz için. Şöyle biraz büyütelim. Evet. Burada Space tuşuna basıldığı zaman ateş ediyordu uzay gemimiz. İşte mermi sprite'ını oluşturuyordu uzay gemimin bulunduğu yerde. Daha sonra yukarı doğru hareket verdirerek mermi sprite'ımı yukarı doğru hareket ettiriyordu. Uzay gemimin altından ateş etmesi için Z order'ını, sıralamasını değiştirmiştik. Bir de sağa dönüktü mermim. Yukarı doğru mermiyi ayarlamıştık. Açısını değiştirmiştik. Add condition diyorum. Burada Other Conditions'tan Timers and Time'ı seçiyorum. Value of Scene Timer'ı seçiyorum. Buraya tırnak içinde ateş zamanı diye ateş zaman şeklinde bir isimlendirme yaparak büyüktür bir saniyede bir saniyede bir çalışacak şekilde ateş zamanı ekliyorum. The timer ateş zaman büyüktür 1 seconds ve space tuşuna basıldığı zaman ateş etme işlemi gerçekleşiyor. Aksiyon bölümüne de şunu eklememiz gerekiyor. Timers Ateş zamanı burada resetlememiz gerekiyor. Sıfırlamamız gerekiyor. Her atış yaptıktan sonra sıfırlıyoruz. Bunları yaptırdıktan sonra ön izleme yaptığınız zaman oyunumuzu ateş etmediğini görüyoruz. Sağa sola hareket ettiriyorum ama space tuşuna basınca ateş etmiyor. Çünkü biz zamanlayıcımızı başlatmadık. Onu da şu şekilde başlatabilirsiniz. Add condition diyorum. Şuradan at the beginning of the scene, yani sahnemizin başında other actions, şuradan zamanlamamı ateş zamanı başlat diyorum. Evet. Ateş zamanı başlattım. Sahnemin başlangıcında ve space tuşu ve ateş zaman bir saniyeden fazlaysa ateş etme işlemi gerçekleşiyor. Ateş etme işlemi gerçekleştikten sonra da ateş zaman zamanlayıcısını, timer'ını sıfırlıyoruz. Bir test edelim oyunumuzu. Sağa sola hareket, aşağı yukarı ve ateş. Evet, bir saniyede bir kez ateş ediyor. Bir saniye biraz fazla olmuş. Biz bunu 0,2 saniye vesaire belirleyelim. Şuraya geliyorum. 0.2 saniye diyelim. Bir daha ön izleme yapalım. Ve çalıştıralım oyunumuzu. Evet, böyle daha iyi. Evet, belirli sürede belirli bir işi yapmak için zamanlayıcılar kullanıyoruz. Zamanlayıcıları kullanabilmek için önce bir zamanlayıcıyı başlatıyoruz. Sonra zamanlayıcının kaç saniyede bir çalışacağını belirtiyoruz. Burada hem boşluk tuşuna basılması gerekiyor hem de ateş zamanın 0.2 saniyeden fazla olması gerekiyor. Ateşleme, mermi ateş ettikten sonra da resetlenmesi zamanlayıcımızın gerekiyor. Bu şekilde belirli işlemleri belirli sürelerle yaptırmak istediğimiz zaman zamanlayıcı kullanabiliyoruz. Oyunumuza bu şekilde ekleyebiliyoruz. Zamanlayıcı ekleme konusu bu kadar. Bir sonraki dersimizde düşman saldırı gemileri, bize saldıracak olan gemileri oluşturacağız ve onları da belirli zamanlarda ekranımıza ekleyeceğiz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.